İçimde yaram olursun, dönmez sebebim olursun yar. Gitme. Gidersin dert olursun, içimde yaram olursun, dönmez sebebim olursun yar. Gitme. Küllerim savrulur gittiğin o yere, küllerimi almadan gitme. Küllerim savrulur gittiğin o yere, küllerimi almadan gitme. Urfa'dan Mardin'e ince bir yol gider, bu hasret böyle böyle uzar gider. Urfa'dan Mardin'e ince bir yol gider, bu hasret böyle böyle uzar gider. Urfa'dan Mardin'e ince bir yol gider, bu hasret böyle böyle uzar gider. Urfa'dan Mardin'e ince bir yol gider, bu hasret böyle böyle uzar gider. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Mustafa Coşkun hocam yerine alkışlıyorum çünkü o istemişti. Bu arada Hemuda'yı da Elfida'yı istemiş. Onun dışında Aziz abime selamlar demiş Deniz ve Zeliha Bakır çifti de mesaj gönderen dostlarımız arasında. Hocam <laughs> böyle müzik anlamında kendine bir hedef koydun mu? Ben şuraya geleceğim dediğiniz bir nokta var mı?
Var. Şöyle dedim. Sezai, bu arada ayağımı üstüne koyabileceğim bir aparat da varmış da şu masanın altında söylememişsin bana. Sen sabahtan beri ben saz çalarken. Şunu daha yeni gördüm ben. Şöyle bir hayalim vardı. Diyordum ki bir gün şarkı söylemek istediğimde söyleyeyim, söylemek istemediğimde de söylemeyeyim.
Söylemeyeyim. O kadar özgür.
Aynen orayı istiyordum, oraya da gelmişim yani.
Oradasınız zaten.
Oradayım, evet. Onun dışında da hani sanatta ilerlemek anlamında da söylüyorsanız o işte bir merak, bir de hani
Yani benim ekmeğim bu müziğe bağlı olmasın, ben bu işi zevk için yapayım. O anlama mı geldi söylediğiniz şey?
zevk için değil de istediğim zaman yapayım.
Yani ekmeğimi buradan kazanmayayım. Çünkü ekmeği orada kazanırsan söylemek zorundasınız.
Aynen işte o zorunluluğu ortadan kaldırmak istiyorum yani.
Yani o zorluk oradan kaldıracaksınız.
Aynen onu da kaldırdım yani. Ben mesela işte sadece istediğim programlara giderim. Yani ben konuşurum, ben yaparım, ben giderim yani. Giderim, şarkı söylerim, gelirim ama öyle hadi gel bugün de sen gel bize şarkı söyle falan, onu da Çok şey yapmıyorum yani.
Peki idolünüz var mı? Yani şu kimseyi kendinize böyle örnek aldınız mı? Rehber ettiniz mi böyle müzik dünyasında?
İlk böyle müziği dinlemeye başladığımda beni böyle cezbeden bazı insanlar olmuştur. Ama şu anda da internet geliştiği için ya o kadar enteresan, o kadar değişik, o kadar uçuk insanlarla internet üzerinden tanışıyorsunuz ki. Yani birebir konuşmuş olmanız olarak anlamayın o tanışmayı şu şekilde. Hani görüyorum. Mesela işte Avusturya'da çok böyle güzel duduk çalan bir insanı artık böyle klavyeden yazıyorsunuz ve görüyorsunuz. Bu imkanlar arttığı için.
Evet.
O yüzden böyle şeyim çok, idolüm çok. Her gün değişiyor yani. Bir bakıyorum bir mesela geçen belki ben 10 gün boyunca sürekli Ertan Tekin dinledim mesela.
Hmm.
Duduk çalıyor.
Evet.
İzleyen arkadaşların da dinlemesini tavsiye ederim. Değişik bir enstrüman. Mesela müziğin hepsi budur dedim herhalde ya. Yani çünkü insanın böyle ruhunu böyle alıp sanki sen bir giysiymişsin ve seni çırpıp indiriyor oraya. Ruhunu alıp o duduğun o melodilerin arasında kaybedebiliyor yani. Ben öyle oldum yani.
Ya sizde şöyle bir şey var Aziz Hocam. Kürtçe söylüyorsunuz, özgür müzik söylüyorsunuz, halk müziği söylüyorsunuz, uzun hava söyleyebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani sizde çok değişken bir şey var. Yani müziğin hemen hemen her dalının söyleyebiliyorsunuz. Hadi söylemeyi bir kenara koydum. Az önce çalarken bir anda dedim ki gitar mı çalıyor? Baktım <laughs> yani gitar gibi bir ses çıktı ama bağlamayla, sazla.
<laughs> Ya şimdi hani imkanlar dahilinde ben de böyle bir şeyler çalmaya çalışıyorum. Ben de saz çalan böyle ekmeğini bu işten kazanan insanlardan özür dilerim. Ben sazı sadece beste yaparken ya da bir yerlerde program yaparken falan böyle kendime ben işte bak bunu söyleyeceğim, bunu bu şekilde çalan bir adamım. Tam profesyonel çalan adamlar da bizim kusurumuza bakmasın.
Yok, yani hakikaten.
Adıyaman'ımızın Mercan TV'si çok zengin değil, o yüzden büyük bir prodüksiyonla gelemedik. İşte bir sazımızla geldik. İşte biraz önce dediniz ya işte bir gitar gibi çalıyor, bir bağlama gibi. İşte, değişik değişik.
Evet demiş ki selamlar, iyi yayınlar diliyorum. Kıymetli sanatçımız Aziz Taştan'ın canlı performansını özlemişim. Keyifle izliyorum. Sultan suyu gibi çağlayan akma türküsünü söylerse sevinirim demiş Zeynal Bakır.
Çağlayıp bak, Pir Sultan Abdal Türk. Selam
Merhabalar, iyi yayınlar. Ben Şevin ve eşim Oğuzhan ile sizi severek izliyoruz. Aziz Taştan Mehmet Atlı'dan bir parça istiyoruz demiş. Yani çok bol mesajlı bir program. Onun için atlayabilirim. Şu an dostlarımdan özür dilerim eğer gerçekten okuyamazsam, atlarsam.
Ya mesela Adıyamanlı bir dinleyicinin Mehmet Atlı'dan bir şarkı istemiş olması beni o kadar mutlu ediyor ki.
Haydaroğlu Hüseyin amca.
Çok mutlu ediyor. Ben mesela bilmezsem bile ben isterim işte öyle birinin şarkısını benden istesin. Ya mesela bana dese ki abi yani işte ya isim de kullanıp insanlar şey de etmek istemiyorum ama yani çok teşekkür ediyorum buradan kendisine. Mehmet Atlı'dan. Mehmet Atlı'yı dinlediği için, yani onun sanatını böyle algılayabildiği için, onunla mutlu olduğu için ona çok teşekkür ediyorum.
Abi yani bu arada Mercan TV gönlü zengin bir kanal. Her şeyimiz var çok şükür.
Evet.
<laughs> Yerimiz de geniş.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Dostlarımız bunu böyle bilsin. Bir mesaj daha. Merhaba, iyi yayınlar. Ali Taş'tan Gurbet Türküsü'nü istiyorum demiş Antalya'dan. Haydaroğlu Hüseyin amca oğlu Taştanlara özel bir parça çal. Valla çok istek gelecek. Herhalde isteklere giremeyeceğiz. Peki. Müziksever gençlere böyle...
Şimdi o Haydar'ın oğlu falan diye mesaj atmış ya, o benim amca çocuğum. Şimdi ben bir de demiş ki bize şarkı armağan etsin. Ben onun anlayacağı şekilde söyleyeyim. Bize Ullo Gül diyorlar. Bunlara Lallo Gül diyorlar. İkisi de kardeşler, tamam mı? Ullo Gül'den Lallo Gül'e tüm şarkılarım armağan olsun.
Oh, tamam, hepsi gitti oraya.
<laughs> Tüm türküler. Aynen.
Peki gençlerimize ne önerirsin? Gençlerimiz, müzik seven gençlerimiz nereden başlasınlar, ne yapsınlar?
Evet. İlk önce bir defa neyi dinleyeceklerine doğru karar versinler.
Evet.
Mesela şeyi hiç garipsemiyorum. İşte yeni gelen müzikler var. Mesela ben dinlemiyorum. Muhtemelen siz de çok dinlemiyorsunuzdur.
Yani kesinlikle dinlemiyorumdur yani.
Rap müzik var mesela, değil mi? Öyle bir hareketleri falan var.
<laughs>
Ben mesela görsem onları izliyorum. Dışlamıyorum da onları. Çünkü o da bir tarz. Hani bir şey oluşuyor. Belki de 150 yıl sonranın en büyük sanat akımının şu anda biz içindeyiz ve biz algılamıyoruz. Belki biz onu algılamayan, çok özür dileyerek söyleyeceğim bu kelimeyi. Aynı dönemde sanatı algılamayan aptallar durumunda yaşıyor olabiliriz. Yani 150 yıl sonra aslında asıl müzik buymuş diyecekler. Ya sanatsal anlamdaki gerçek büyük üretim belki buymuş diyecekler. Çünkü hani içindeyken Van Gogh'la beraber aynı mahallede yürüyen hiçbir kimse Van Gogh'un koltuk altında çizmiş olduğu o yağlı boya resimlerin dünyanın en pahalı resimleri olduğunu bilmiyordu mesela. Van Gogh'un çok daha ölümünden sonra, yüzyıllar sonra işte çok büyük bir ressam oldu. Sanat da öyle. O yüzden ben o gençlere özellikle şunu söylüyorum. Eğer kendi bölgemin kültürünü anlatacak böyle yerel anlamda bir şeyler yapacaksam, işe başlayacaksam bunu gerçekten araştırın ve böyle orada burada tenekeyle iş yapan saçma asalak insanların işlerine bakmasınlar. Ben kimi söylediğimi onlar da biliyor da ben isim kullanmak istemiyorum. Mesela Ali Sizler ve Hüseyin Ekinci'yi tenzih ediyorum mesela. İkisini direkt tenzih ederim. Benim kusuruma bakmasınlar. Aziz Çelik bizi izliyor mesela. Aziz Çelik hakikaten Adıyaman'ın Bir alanın çok önemli eserlerini ortaya koymuş. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz değil mi? Önemli bir adamdır.
Yani Aziz Çelik'i biz beğenmesek ne olur? Aziz Çelik bütün Türkiye beğenmiş yani. Bütün dünya beğenmiş.
Aynen, aynen. Aynen ama bir de birileri çıkmış başka bir şeyler yapıyorlar.
Saygılar sunuyoruz Aziz Hocam.
Yani o özellikle düğünlerde, hatta şarkının bir tanesini söyleyeyim. Çok ilgincime geliyor mesela. Fatih, Fatih, ne bileyim ne olmuş ya o Fatih, o Fatih kim bilmiyorum ha. Fatih keycanızım. Böyle direkt ha Fatih o bifiltinin. Yani nav dahata ketiye vallahi rezil bir ya. Fatih ki ya nizam? Kim yazmış bunu? Ya sen kardeşim hakikaten akşam ne içtin, sabah neye yazdın bunu? Böyle bir kafa olmaz. Çocuklara da diyorum ki gidin bağlamayla, gitarla, sanatla, bunun bak eğitimli olmak önemli değil. Kesinlikle değil. Ama şimdiki eğitimli insanlar da Aziz Çelik'in yaptığı bestenin notalarına bakıyorlar. O Allah verdi ona Aziz Çelik'e ama herkese vermiyor Allah. Çoğuna da diyor ki mücadele edin. Mücadele ederken de gidin gerçekten kaliteli sanatsal anlamda eğitim almış insanlarla mutlaka diyaloğa girin. Bunlarla yapın ve kendi kalitenizi de kalitesiz insanların yanında 5 kuruşluk etmeyin. Mesela ben şeyi görüyorum Adıyaman'da çok büyük bir saygısızlık. Ben mesela şu anda buradayım. Biz müzik yapıyoruz. Benimle beraber sanatsal anlamda emek veren hem sizin televizyonda sevgili Sezai Yargucu var. Bir de ritim anlamında, davul anlamında sevgili Bedir Karaca var. Gurur duyarım kendisiyle. Yıllardır da beraber çalışırız. Bu yıl son 3 tane işimiz hariç. Ama onun öncesindeki tüm işlerimizin hepsinde biz gittiğimiz işlerde paramızı alırız, böleriz. Ben ne kadar para alıyorsam şimdi yayını alabiliriz. Hatta bunu alıp YouTube'a oraya buraya da atsınlar. Çok güzel bir şey. Adıyaman tüm müzisyenlerine söylüyorum. Ben Bedir Karaca ile aynı parayı alıyordum. Onun oğluyla aynı parayı alıyordum. Bize zurna çalan Ferman Kivrem'le aynı parayı alıyordum. Eşit bölüşüyordum. Çünkü sanat komünal bir yapıdır. Paylaşımı emreder. Ben sadece bir şey yapıyorum, sen değersizsin, olmaz. Biz düğüne veya konsere veya bir yere gittiğimde ben Bedir Karaca'nın çok da üstünde pahalı kıyafetlerle hiç gitmedim. Hep onlar benden daha şıktı. Ama şimdi adamlar palyanço gibi. Düğüne gidiyorsun, saçma sapan fondöten sürmüşsün yüzüne. Lan dengalak, senin coğrafyanın fondötenle tanışma süreci 20 yıl değil. Boğulacaksın, boğazına kaçar o fondötenin o pamuğu. O kadar dengesiz ve ben gençlere sadece diyorum ki bu adamlara dikkat edin. Bak Tvorlu İsmail var, insanlar eğleniyor. Bizimkiler de var. 3-5 tane, bunları çok büyütmeyin. Bunlarla eğlenin, bunlar sizinle eğleniyor. Vallahi siz de eğlenmeye başlayın. Ama bunları sanatsal bir değer olarak karşınıza alıp bunları sakın ha sakın <laughs> taklit etmeyin yani. Bu yola düşmeyin.
Eğlenin ama.
Eğlenin yani. Takılın kafanıza göre.
Aziz Hocam ben biraz müziği, şiiri falan şöyle görüyorum. Yani insanın bir özü vardır yani. İnsanın özü neyse O ölmüyor. Şöyle ki mesela sen Karacaoğlan ölmüyor.
Evet.
Yani adam kaç yüzyıl önce yaşamış, ölmüyor ama.
Evet.
Yani işte siz söylediniz ya, bizde özellikle bu yörede halk müziği ve özgür müzik ölmüyor. Yani çünkü ağıt bizde yani çok ayrı bir yerde mesela.
Evet. Ya aslında özgün
Yani ağıtsız olmaz bizim.
dediğimiz şey de yine hani özgün özgünlük.
Ya biraz Ahmet Kaya'yla gelmiş böyle bir
Mesela ben özgün müzik yapıyorum. İşte onu söyleyeceğim. Tam burayı söyleyeceğim. Hani bazen diyorlar ya özgün müzik ne? Bazıları bana diyor ki abi sen özgün müzik mi yapıyorsun ya da. Ya özgün kişiye özgü diyelim değil mi? Özgü size özgü, sana özgü.
yani özgü değil de özgün.
Bir burası kalsın, bir burası kalsın. Bir burası aynen oradan özgün, özgünlük, yalınlık ve özgüden geliyor. Çok, yani bu müzikal anlamda çok karışık bir şey.
Ha yalınlık yani.
Orayı söyleyeceğim şimdi. Şimdi biz o zaman diyelim ki özgün müziği Ahmet Kaya, Salda Balcan işte nereliyse, o nereden geldiyse Anadolu'nun kendi böyle içinden çıkan Türk halk müziğinin böyle biraz daha böyle sert bir şekilde ifade eden, bazı yerde daha yumuşak. Türküde hani böyle bir kalıp vardır ya, biraz daha işte ruhi sudur, efendi durursun.
Hı hı.
Biraz böyle kendine çeki düzen verirsin. Özgün müzikte de biraz daha belki protest yanı var işte. Biraz daha böyle kaydırabilirsin kelimeleri.
Ya biraz da o ses tonu aslında farklı. O özgür müziğe her ses gitmiyor zaten.
Aynen. Biraz savaşçı olacak yani.
<laughs> Yani biraz
<laughs> Biraz bir sertlik olacak yani onda.
<laughs> yani böyle <laughs> ses biraz Ahmet Kaya vari olacak yani.
Are, aynen, aynen, aynen. Olacak aynen doğru.
İşin şey öyle. Abi çok şey geliyor yani hakikaten çok mesaj geliyor. Kürtçe yazmış arkadaşımız Diyarbakır'dan Yasin Evarbaş diye başlamış. Ben çok telaffuzda belki sıkıntı yaşayabilirim.
Evet.
Çok süremiz bitmiş. O zaman şeylere atlamam gerekiyor. Mesajları atlamam gerekiyor. Özür diliyorum. Yani siz de bitirmek istiyorum çünkü. Van'dan kardeşimiz yazmış. Osman, Müslüm Haras gözüme ilişenlerden. Şöyle yapalım o zaman Aziz Hocam. Madem süremiz bitmiş, 1-2 dakikamız kalmış. Siz istediğiniz parçayla bitirin. Olur mu? Yani
Olur. Kürtçe mi yapalım, Türkçe mi yapalım? Kendi şarkılarımdan isterim ki okuyayım.
o size bağlı. Size bağlı. Ben programı bitireceğim ama siz müzikle devam edeceksiniz.
Evet.
Evet değerli dostlar, bu akşam Aziz Taştan'la birlikteydik. Kendisine hakikaten doyumsuz bir söyleşi gerçekleştirdik. Çok kısa oldu, çok tadımlık oldu ama güzel oldu. Sizleri Aziz Hoca ile baş başa bırakırken hepinize musmutlu bir akşam diliyorum.
Vestiya, Vestiya tele tembura min, Vestiya, le vestiya tele tembura min, Nema, le nema, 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 perde canımı. Davara, davara, şebeke vara xevnamı. Davara, davara, şebeke vara xevnamı. Dive kem dive, dive kem dive, kem dive, heveşa dilemi. Nizanim, tiştekî nizanim, şevên reş bûne evîna min. Nizanim, tiştekî nizanim, şevên reş bûne evîna min. Lolo gelo ez kime, dengbêjekî birçîme, mekansız o bêwarim li riya xwe diçime. Lolo gelo ez kime, dengbêjekî birçîme, bê mekan û bêwarim li riya xwe diçime.